Kızını öldürecek.
Doğa Mehmet'in öz çocuğu değil.
Yani ben sana çok güvenmiştim. Bir sırrımı emanet etmiştim. Yani dünyanın en aşağılık insanı kızımla ilgili en mahrem bilgiye sahip. Ben kızımı nasıl koruyacağım şimdi?
Yekta başaran sen misin?
Kim soruyor?
Kızını öldürecek. Doğa Mehmet'in öz çocuğu değil. Ben sana güvenmiştim, sırrımı emanet etmiştim. Ama şimdi dünyanın en aşağılık insanı kızımla ilgili en mahrem gerçeği biliyor. Ben kızımı nasıl koruyacağım şimdi? Yekta başaran sen misin? Kim soruyor? Kızımı üzersen beni tanıdığın güne lanet edersin. Sen Ayşe'nin peşini bırak, ben de kızınla ilgili öğrendiklerimi unutayım. Kim gerçeğe daha çabuk ulaşırsa diğeri kaybedecek. Mehmet'ten intikam almak ister misin?